Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili dördüncü sınıflar, bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf din kültürü birinci dönem ikinci yazılı örneği çözeceğiz. Daha önceki yıllarda da birçok din kültürü yazılısı çektik sevgili öğrenciler. Mutlaka onları da izleyiniz, mutlaka onları da çözünüz. Bu e, video içeriklerini Instagram sayfamızdan çok kolaylıkla bulabilirsiniz. Son sayfamızda yine Instagram sayfasının adresini sizlerle paylaştım. Yardımcı Öğretmen sayfasına girerseniz öncelikle oradan çözebilir, ardından da buradan çözümlü videosunu dinleyebilirsiniz. Ya da tek tek durdurarak sırasıyla benimle birlikte de takip edebilirsiniz. Ama konsantrasyonunuzun dağılmaması açısından önce oradan yapmanızı size tavsiye ediyorum. Evet, şimdi çalışmamızı yavaşça başlayalım. Arkadaşlar, öğretmenlerinizin birinci ve ikinci ünite ağırlıklı soracağını düşünerek çalışmamızı bu şekilde hazırladık. Evet, şimdi doğru ise D, yanlışsa Y yazarak çalışmamıza başlayalım. Bir işe başlarken Allahu Ekber deriz diyor. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Bir işe başlarken besmele çekeriz sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Evet, devam ediyoruz. Allah'ın emir ve yasaklarını peygambere ileten meleğin adı Azrail'dir demiş. Arkadaşlar, Azrail meleği değil, emir ve yasaklarını peygambere ileten melek Cebrail meleği olacaktı. Bu ifademiz de yanlış oldu. Kur'an-ı Kerim son ilahi kitaptır diyor. Evet, doğru bir ifade arkadaşlar. Kutsal kitaplardan olan İncil Hazreti Muhammed'e gönderilmiştir diyor. Yanlış arkadaşlar, İncil Hazreti İsa'ya gönderilmiştir. Dolayısıyla bu ifademizde Y işareti koyuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure vardır diyor. Doğru bir ifade arkadaşlar. İslam'ın beş temel şartlarından birisi hacca gitmektir diyor. Evet, doğru bir ifade. İslam'ın şartlarından bir tanesi de hacca gitmektir. Eğer ki imkanınız varsa. Helal dinimizin yapılmasına izin verdiği işlerdir demiş. Doğru bir ifade arkadaşlar. Bunu da D şeklinde yaptık. Yemekten sonra elhamdülillah deriz diyor. Yani Allah'a şükürler olsun, teşekkür etmek anlamına da gelebilir. Arkadaşlar, bu ifademiz de yine doğru bir ifade olarak karşımıza geldi. Kur'an'ın her yirmi sayfasına sure denir demiş arkadaşlar. Hayır, surelerin sayfa sayıları değişiklik gösterir. Her yirmi sayfasına cüz denir. Dolayısıyla bu ifademiz de yanlış olarak karşımıza geldi. Amentü duası imanın şartlarının neler olduğunu açıklar demiş. Bu da doğru bir ifade olarak karşımıza geldi sevgili öğrenciler.
Burada hepsini doğru yapanlar iki çarpı on, yani her soru iki puan değerindeydi. Toplamda yirmi puanını kazanarak boşluk doldurma kısmına geldi. Evet, şimdi burada on tane yine cümlemiz var. Her cümle iki puan değerinde ve biz uygun boş uygun şekilde boşlukları dolduracağız. Evet arkadaşlar, Kur'an'ın başından sonuna kadar ezberleyen kimseye, bakın çok dikkat edin, ezberleyen soruyorsa hafız denir arkadaşlar. Hafız ezberleyen kişiye söylenir. Ramazan aylarında yapılması gereken, sabah ezanı akşama kadar bir şeyler yemeden gerçekleştirilen dinimizce emredilen İslam şartlarından biri nedir arkadaşlar? Oruç tutmaktır. Oruç tutmak sevgili öğrenciler. Dinimizde yapılması öğütlenen iş ve davranışlara karşılık olarak Allah tarafından verilecek ödüle ne denir arkadaşlar? Sevap denir sevgili öğrenciler. Günde beş vakit yerine getirilen ibadet. beş vakit yerine getirilen ibadeti soruyor arkadaşlar. Bu da namaz kılmak. Evet, bu şekilde yazabiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine ne denir diye sormuş arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine ayet adı verilir arkadaşlar. Nokta nokta suresi Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresidir. Arkadaşlar bu sure bilgilerini bilin. En uzun, en kısa, ilk, son, bunları iyi bir şekilde bilin arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresidir arkadaşlar. Şöyle Bakara suresinde burayı yazalım. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaya diyor bakın arkadaşlar. Biraz önce ezberleyen diyordu. Şimdi okumaya diyor arkadaşlar. Bakın bu ikisini karıştırmayın. Bu arkadaşlar hatim etmek dediğimiz hatim olacaktır. Şöyle yazalım. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi arkadaşlar Fatiha'dır. Fatiha ile başlar. Kur'an-ı Kerim'in son suresi ise arkadaşlar Nas suresidir. Şöyle onu da şuraya yazalım arkadaşlar. Fatiha ve Nas suresini şu şekilde yazalım. Son olarak dinimizce zengin sayılan, dinimizce zengin sayılmanın şartlarını da sekizinci sınıfta öğreneceksiniz arkadaşlar. Bir Müslüman her yıl malının belli bir miktarını ibadet niyetiyle ihtiyaç sahiplerine vermesine de arkadaşlar zekat diyoruz. Zekat da yine İslam'ın şartlarından bir tanesidir sevgili öğrenciler.
Evet, burada da tüm soruları doğru yapan öğrencim yirmi puan daha kazandı ve çoktan seçmeli sorulara geçtik. Arkadaşlar buradaki her soru artık beş puan değerinde. on iki tane sorumuz var. Toplamda altmış puan kazanacaksınız. Muhtemelen öğretmeniniz bunları soracak arkadaşlar. Bunları çalışın, önceki yazılarımıza çalışın ve sınavınıza gidin. Hangisini yapan sevap kazanır diye sormuş arkadaşlar. Yalan söyleyen, hırsızlık yapan, haksızlık yapan, yardım eden. Yardım eden arkadaşlar sevap kazanır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım anlamına gelen dini ifade aşağıdakilerden hangisidir? La ilahe illallah, selamünaleyküm, Allahu Ekber ve Bismillahirrahmanirrahim demiş. Arkadaşlar besmele çekmek burada Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım anlamına geliyor. Dolayısıyla bu ifademiz doğru. Diğer yazılarımda da diğerleriyle ilgili sorular vardı arkadaşlar. Onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Hangisi vahiy getiren meleğin ismidir arkadaşlar? Vahiy getiren meleğin ismi Cebrail olacaktı. Evet, bu sayfamızı da tamamladık. üç sorumuz da geride kaldı ve tüm hızıyla çoktan seçmeli sorularımıza devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Yüce Allah'ın insanları kendisine iman etmeleri için gönderdiği seçilmiş elçileri kabul edip onlara inanmaya, iman esaslarından, inanç esaslarından bir tanesini söylüyor. Peygamberlere imandan bahsediyor. Elçiler dediği peygamberler. Peygamberlere inanmamız, iman etmemiz de yine iman esaslarından, inanç esaslarından bir tanesi. Hazreti Peygamberimizi anmak ve onu yüceltmek için söylenen söz diyor arkadaşlar. Onun adı da salavat getirmek oluyor. Selam göndermek, salavat getirmek diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim kim zamanda kitap haline getirildi diye soruyor. Arkadaşlar buradaki dört halife döneminden Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir döneminde kitap haline getirildi. Hazreti Osman döneminde ise çoğaltıldı arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Bu konunun aynısı yine altıncı sınıf sosyal bilgiler kitabında da göreceğiniz bir konu. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yedinci sorumuzla devam edeceğiz. Yukarıda verilen ibadetlerden hangisi İslam'ın şartlarındandır diye soruyor. Bakın dikkat edin, İslam'ın şartlarını soruyor. Dua etmek şart değil arkadaşlar. Evet, vaciptir, güzel bir ibadettir. Kurban kesmek yine vaciptir, güzel bir ibadettir. Namaz kılmak şart arkadaşlar. Sadaka vermek yine güzel bir ibadettir ama farz değildir, şart değildir. Zekat vermek yine şarttır. Dolayısıyla üç ve beş olacak arkadaşlar. Doğru yanıtımız C seçeneği. Güzel bir soru arkadaşlar. Din Kültürü Devlet kitabında gördüğüm sorulardan bir tanesiydi. E, mutlaka öğrenip gidin. Yukarıda İslam'ın şartlarından hangisi hakkında bilgi verilmektedir diye sormuş bize. Yılın belli günlerinde Mekke'de bulunan Kabe'yi ve etrafındaki kutsal yerleri ibadet etmek amacıyla ziyaret etmektir. Akıllı, sorumluluk çağına gelmiş, sağlıklı, maddi durumu iyi olan Müslümanların ömründe bir kez bu ibadeti yerine getirmesi Allah tarafından emredilmiştir. Yani farz ibadetlerden bahsediyor. Doğru yanıtımız arkadaşlar ne olacak? Hacca gitmek olacak. Dini yerleri ziyaret etmiş olacağız. Evet, geçtik bunu da arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim hakkında hangisi yanlıştır diye sormuş bize arkadaşlar. Son ilahi kitaptır. Evet. Hazreti Muhammed'e gönderilmiştir. Evet. Her cümlesine cüz denir diyor. Hayır arkadaşlar. Her cümlesine ne denir? Ayet denir. Ve Kur'an-ı Kerim'in tek harfi dahi değişmemiştir. Bu da doğru bir ifade olacak. Doğru yanıtımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi günlük konuşmalarımızda kullandığımız selamlaşma ifadelerinden birisi değildir diye bizlere sormuş. Selamünaleyküm. Evet olur. Hayırlı sabahlar. Evet olur. Merhaba. Evet olur ama maşallah ifadesi günlük hayatta kullandığımız selamlaşma ifadesi değil. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktı. Evet sevgili öğrenciler, videomuzu buraya kadar izlediyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayınız. Emeğe saygı ve teşekkür için sizlerden bunu istiyoruz. Aynı zamanda bu yazılıdan kaç aldığınızda yorum kısmına bekliyorum sevgili öğrenciler. Kaç puan aldığınızı hesaplayınız ve yorum kısmında güzel yorumları sizlere kalp atacağım sevgili öğrenciler. Evet, bakalım şimdi sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Allah'a şükür ifadelerinden birisi değildir diye sormuş. Hamdolsun, elhamdülillah, Allah'ım sana şükürler olsun. Bunların hepsi şükür ve teşekkür ifadesidir. Ama salavat getirmek, peygamberimize selam yollamak, onu anmak anlamında kullanılır. Dolayısıyla burada doğru yanıtımız B seçeneği olacaktı. Son sorumuz ise arkadaşlar İslam'ın inanç esaslarındandır. Yani imanın şartlarını soruyor. Bakın bu da çok güzel bir soru. Bu ikisini karıştırmayınız. Arkadaşlar namaz kılmak İslam'ın şartlarından. O yüzden burayı alamayız. Hacca gitmek yine aynı şekilde. Oruç tutmak yine aynı şekilde İslam'ın beş şartı arasında sayabiliriz. Ancak meleklere inanmak ve peygamberlere inanmak İslam'ın inanç esaslarında, yani imanın şartları arasında. Dolayısıyla cevabımız iki ve beş olacaktı. Doğru şıkkı şöyle baktığımda A seçeneğinde görebiliyoruz sevgili öğrenciler.
Evet sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videomuzda ve dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dileriz sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.